Arkadaşlar, Oyun Savaşları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz Minecraft'a hoş geldiniz. Ee, Minecraft herkesin işte bildiği, herkesin oynadığı oyunlardan biri. Ee, ben Minecraft'ı daha önceden bir kere girdim. Oyunu test, test etmek amaçlı bir kere girdim. Ee, işte buğday falan <laughs> topladım biraz. Ee, durumlar böyle arkadaşlar. Böyle bir yerde başladı direkt oyun. Yerde köylerin evleri, öyle bir yer. Yatak var, iyi abi. Yatarız akşam olunca. Kedi falan var. Evler hazır. Ee, biz de küçük bir yer yaparız tabi ileriki zamanlarda. Bura nere acaba? Kitap kitap. Bu ne abi? Bu ne abi? Ne işte? İşte. Oynadıkça öğreneceğiz arkadaşlar. Ee, şunu da bahsedeyim. Ben gerçekten e, Minecraft oynayan bir insan değilim. E, daha önce de hiç oynamamıştım. İlk olacak bakalım. Acaba abi manyak mısın? Kafasını şeyden sokuyor, camdan. Köylü falan da yok arkadaşlar bu arada. Ee, yatalım biz ya. Yatalım, o sırada bir sohbet edelim. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, ben Minecraft oynayan bir insan değilim. Daha önce de hiç oynamadım. Ee, ne yapılır, ne edilir, nasıldır bilmiyorum. Ee, oynadıkça öğreneceğim. İşte siz de yorumlarda yardımcı olursanız sevinirim. Ee, mesela bu çan yani ne işe yarıyor vurunca mesela. Bura nere? Yani bir fikrim yok. Aklımdan sürekli bu inek geliyor. Al abi. Yemek mi istiyor acaba? Gel bundan vereyim. Ya bu ölüyor anasını vurdukça. Neyse. E böyle yeşil yeşil bunlar. Selamünaleyküm abi. Allah uçuyordu az kalsın şeye. Elinde silah yok, dur bekle. Ee, ne yapmamız lazımdı? Şey yapmamız lazımdı. Ağaç kırmamız lazımdı. Ki neydi o? Masa yapıyorduk herhalde ben. Ee, küçük bir araştırma yaptım arkadaşlar. Gerçekten oyunun ne ayak ne olduğunu bilmiyorum. Ee, tabi aranızda tabi bazı şaşıran arkadaşlarınız arkadaşlar olacaktır yani. Sen olmuş iki bin yirmi bir oynamayan insan kalmamış Minecraft'ı sen nasıl bilmiyorsun? Yani duymadım değil, duydum ama oynamadım. Yani pek merakım da olmadı bu tür oyunlara. Şöyle Deneyelim dedim. Hani bir oynayalım dedim. Belki sizin de seveceğiniz seri olur. Benim de oynadıkça öğreneceğim bir seri olur. Bakalım görelim. Ne olacak, ne, ne bitecek. Bu çiçekler bir işimize yarar mı acaba? Ne abi bu? Gül çalı. Bu ne? Ekeriz lan biz bir yere. Sen kedi misin? Gel. Şiş, gel. Karşı adada ne olup bitiyor ayrıca buraya ne olmuş? Hiçbir fikrim yok. Yani atom bombası mı düşmüş? Ne olmuş lan buraya? Karşı adaya geçişimiz var mı acaba? Karşı adaya geçişimiz yok herhalde. Şuradan herhalde ileriden bir geçiş yapabiliriz de onu da tabii ileriki bir zamanda. Aldık biz bu odunları. Öncelikle şu masa mıydı? Neydi işte onu yapalım. Öncelikle şuna mı yapacaktık? He tamam, bak şimdi çıktı. Şunu yapacağız arkadaşlar herhalde. Pardon, yanlış tuşa bastım. Ee, bu arada G T A Vice City serisinde bir sıkıntı yaşadık. Ee, şimdiden yine tekrardan özür dilerim arkadaşlar. Ben oyunu oynarken bir kasma veya donma yoktu ama oyun, ben test amaçlı bir kere izledim videoyu. İzlediğimde fark ettim videonun donduğunu. Ee, daha görevleri de yapmıştım, geri dönüşü de yoktu. O yüzden mecbur atmak zorunda kaldım arkadaşlar. Buradaki evler de çok tatlı lan. Neyse biz ne yapalım, bir tane evin içine girelim. Şu masayı bir koyalım bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz. O ne lan? He, koyulmuş. Bu arada arkadaşlar yine mobilde oynadığımız için telefonda ee, kamera açısından biraz sıkıntılar yaşıyoruz her zamanki gibi. Ee, bu ne? Kırmızı boya pancardan. Hmm. Ee, sandık da yapılır aslında. Bir tane sandık yapalım. İşimize yarar. Çok güzel, içine ettik. İkide bir buna elim değiyor. Ben şunu şu köşeye alayım arkadaşlar, pardon. Ee, tamam abi, bu burada dursun. Ya bu üst kat varsa üst kat. Sandığı da şuraya koyalım da. Heh. Bak çok tatlı oldu. Arada üst kata çıkar, hallederiz. Lan şimdi biz bu evi nereden bulacağız bir dahakine? Neyse o zaman evin önündeki ağaçları keselim. Ee, ağaçları keselim arkadaşlar. Şu kılıç, balta, e, kazma, her türlü alet edevat edinelim. Merdiven yapalım. Yanlış oraya bastık. E, oraya gitti. Işınlandı odun. Teleport attı. E, dediğim gibi arkadaşlar, Bize alet edevat lazım herhalde ilk başta oyunda. Ee, sandığım kadarıyla herhalde taş maden yapmamız lazım herhalde, değil mi? Öyle bir şey mi yapmamız lazımdı? Altın, işte gümüş falan bulmamız için bunları yapmamız lazım. O zaman şunları yapalım biz. Biraz da uykuluyum arkadaşlar, sesimden belli olacaktır. Hafiften bir uyku var üstümde. Ee, kılıç yapalım. Kazma iki tane yapalım, lazım olur. Ha, bir de merdiven demiştik. Baba açar mısın? Tamam. Ee, nereden başlasak? Evin dışından mı yapsak acaba? Evin içinden yapalım. Geri buradan geliriz. Buradan kazıyalım bence, evin içinden kazıyalım. <laughs> Kaç kat indik şimdi? bir, iki, üç, dört taneymişiz. Şöyle beş. Şöyle de altı. Çünkü altı tane merdiven var. Şöyle. Heh. Tamam abi. Abi şöyle alırsana. Ne oluyor lan? Hı, tamam. Ee, yaptık arkadaşlar. <laughs> Bu neymiş abi? Pancar tohumu biz. Ben videoya başlamadan önce bir kere bir deneme amaçlı Ee, şey yaptım. Bir gezindim. İşte kaydedersek yine acaba G T A Vice City'si, ay G T A Vice City serisi gibi donar mı kasar mı falan diye bir ön alıştırma yaptım arkadaşlar ekranda. Ee, şu beyaz olan şeyler neydi? Diroid. Kırık taş. Kırık taştan mı yapılıyordu? Herhalde kömür de bulduk. Çok tatlı oldu. Ee, kömürleri de toplayalım arkadaşlar. Sonuçta şeye ihtiyacımız olacaktır. Neydi? Kibrit. Değil mi? Kibrit. Evet. Kibrite ihtiyacımız olacak. O sesler ne lan öyle? Hı diye. Oyunu bilmeyen bir insan için ne kadar zor biliyor musunuz arkadaşlar? Bura herhalde full kömür. Şanslıyız vallahi. Bugün şanslı günümüzdeyiz. Ne bileyim, oyunda direkt şeyden başladık. Hani böyle evlerin olduğu bir yerden kendimize ev yapmak zorunda kalmadık. Ee, şimdi soran arkadaşlar olacak acaba ne yaptın ne ettin diye de. Ben oyuna girdim. Baba ses yapmasak korkuyoruz. Ee, direkt girdim ben oyuna, şey yaptım.
Neydi lan? Ha, hayatta kalmayı seçtim. Oyuna başladım yani hiçbir şey işaretlemedim. Yani böyle bir evin direkt böyle bir evlerin olduğu bir yerde doğmak acaba normal mi? Onun da bir fikrim yok. Yani işte şanslı günümüzdeyiz diyorum. Ya da ben yine bir şeyler yapmışımdır kesin. Aşağı inelim arkadaşlar. Harkur sesler geliyor. Ben korkmaya başladım. Bir aydınlatalım şurayı da. Heh. Bak çok güzel oldu. Bir tane şuraya. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada kömür çıktı. Şanslıyız dediğim gibi. Şansımız diğer bitti. <laughs> Acaba kömürlerle ne yapılıyor? Ee, şunlar da kömür. Niye bu kadar çok kömür var lan bir evin altında? O zaman biz her evin altını kazıyalım bence. Ben bu evin altını kazdım, gideyim bir sonraki evin de altına kazıyım ki. Belki farklı şeyler de çıkabilir. Bu arada o yıkılan yere de merdiven yaparsak bence. Bir inelim aşağıya. Ölürüz lan gerçi aşağıya. Oradan nasıl ineceğiz? Atlamamız lazım. Atlarsak da ölürüz. Taştan zırh yapılıyor mu acaba? Onu da gidip görelim. Gerçi taştan zırh olur mu ki? Olmaz. Neyse biz bir şekilde artık bir şey yapmaya çalışacağız arkadaşlar. E, bu arada kömürün çıkması da gerçekten çok şanslıyız. Bu sesler karşısında şanslı değilsin. Harhur sesler beni korkutuyor. Bitti mi abi? Yok daha. Şu aşağılarda da var. G T A Vice City serisi arkadaşlar devam edecek. Ee, bir daha inşallah yaşamayız donma kasma gibi bir sıkıntı. Ben şey yaptım. Ee, değiştirdim. Ekran kaydedici uygulamasını değiştirdim. Başka bir uygulama indirdim. Gördüğünüz gibi yeni uygulama bu. Ee, bundan kaydedeceğim. Buna bir deneme yaptım daha önceden. Kasma donma olmadı. Bundan sonra böyle devam edeceğiz. Öyle yani. Başka da bir şey yok. Niye bu kadar kömür çıkıyor onu da bilmiyorum. Oyunda başka şeyler yapılıyor mu onu da pek bilmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın yani şu an kendim verdim bir kömüre kazıyorum kazıyorum ama. Keşke farklı şeyler de çıksa. Ta bu uzaktan orayı nasıl kazabiliyoruz? Varsa bir tuhaf ama. Ee, burada kömür var. Şuraya koyalım şu meşaleyi. Çantamızda bir tane adet, ay bir tane adet ne? <laughs> Bir adet daha bulunacaktı tahta kazma.
E şey yapalım, burayı kazıyalım. Ondan sonra çıkalım, biraz da ağaç keseriz. Öyle artık bir şeyler yapmaya çalışırız. Ev yapmamıza gerek yok herhalde çünkü zaten ev var ama yapacağız tabii, kendi malikanemizi yaparız ileride. Şu an için burada konaklama olarak takılalım. Yatak falan var zaten. Çok güzel. Tamam, bitirdik burada artık. Kömür mömür kalmadı. kırk bir tane kömür. Al, buzda değil. Akşam olmuş arkadaşlar. Yatak yoktu herhalde burada. Biz niye bu Biz bu eve geldik de abi. Kılıcı alalım bize en iyisi. Bir sıkıntı yaşıyoruz her zamanki gibi. Şurada uyuyak da arkadaş. Heh. Kapat abi, tamam. Ah, sabah olunca gel gidelim oraya. Yakınlarda canavarlar mı var? Abi yakında canavar diyorsun, arkada horror diye ses geliyor. Gel. He hay hay gel. Geber lan. Pislik. Akşam akşam korkutuyorsun bizi. Neyse. Öyle arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Onun dışında. Günaydın, günaydın. Oyunda sanki erken mi? O ne lan öyle? Bir ton adam. Abi hayırlı işler de şu ilerideki siyah şey ne? Gitsem lan ben bunlara. Senin ne işin var lan? Siktir git lan. Bas git lan. Allah belanı versin seni. Burayı da kazıtın. Hayvan. Gel gel. Gel, ananın şeyi var orada, gel. Geber pezevenk. Abi şu ilerideki siyah şey ne? Çok merak ettim ha. Ulan ne garip yerde doğmuşuz anasını. Bu ne abi? Bunu bilen varsa bana anlatsın. Yorumlarda arkadaşlar şunun <laughs> ne olduğunu. Ne abi bu şimdi? Bu oyunda teleport meleport olayları var diyorlardı. Bu o mu acaba? Yarım mı kalmış? Ne olmuş? Bu ne lan? Abo basınca yeşil yeşil oluyor ya. Kazmayla denesek? Bunu kazısak, o boşluğa taksak ne olacak lan acaba? Deneyelim. Deneyelim. Size yorumlarda bahsedin arkadaşlar. Bu ne? Bilmediğimizden soruyoruz. <laughs> Niye böyle yeşil şey çıktı onu anlamadım.
Hadi abi. Bizim kazmanın gücü yeter. Eee kırıldı, yok oldu lan bu. Pardon abi, ateşe bastık. Abi bu kesin teleport meleport olay ya, ben diyeyim. Ben diyeyim abi size. Şöyle yapsak, şu taşı yerden aldığımız taşı şuraya soksak. Yok, tık yok. Abi şurada sandık var, şu sandığı boşaltak da kaçak yani. Bu ne? Teleport, kesin teleport. Abo. Ne abi bu? Altın parçası. Aslan parçası. <laughs> E, altın. Obsidyen ne arkadaşlar? Bu arada obsidyen bir tane daha var ve bir obsidyen daha. Anlaşılan. Anladım. Bu obsidyen herhalde buraya sokacağız. Onu anladım da. Nasıl teleport olacağız onunla bir fikrim yok. Ne yapsak abi şimdi, bu şeyi kırsak mı lan? Dur. Hadi bismillah. Daha oyunun ilk şeyinde. Şu altın da çok güzel lan. Onu kırabilir miyiz acaba, alabilir miyiz? Çok güzel abi, evet. Oo. Hadi abi. Buradaki herhalde kırıklıklar yüzünden olmuş herhalde. Şu yukarıdaki kırıklığı da düzeltirsek çözülür arkadaşlar bu iş. Bir şeyler deniyoruz arkadaşlar, bakalım. Hadi abi ya. Kırıl lan. Buna bir şey mi daha mı değdireceğiz? Acaba ne olacak ya? Neyse ben bu düzeneyi kurayım. Bu obsidyenleri ben buraya takayım. Buna bir sistem olsun. Siz de arkadaşlar yorumlarda söyleyin de ne yapacağız, ben hiç fikrim yok. Bunu kıralım. üç beş tane de ağaç keselim. Sonra videoyu bitiririz yavaştan. Bir sonraki videoda ben artık. Heh. Oldu. Şu an oldu. Pardon. Ee, şu an oldu arkadaşlar. Evet, bitirdik. Ulan. Acıktık da neyse. Pancarı yiyebiliyoruz. Evet. Kemirdi bizimki. Ye ye. He. Aferin.
Bunlar he. He bunlar o yüzden koşuyor bana. Gel al. Afiyet olsun canım. Ben ne diyorum, ben niye bunu elime alınca bunlar koşuyor böyle? Bir de şu ilerideki kırmızı ağaçlar mı mantarlar mı neyse ona da bir bilgi verdiniz. Neyse geldik köye, geldik de bizim ev en baştakiydi herhalde. Baya ormanlık güzel bir alanda doğmuşuz lan. Evet bu o hayvan yeşil yaratık burayı patlattı abi. Neyse neyse. Ev burada. Şimdi bu iki katlı ev bizim, değil mi? Nerede o iki katlı ev? Biz gece geldik burada uyuduk. Nerede bizim o iki katlı ev? Ha burada. Tamam. Tamam yani bir tane ev var herhalde o evden. O bizim. Bir de böyle farklı ev var ama insan yok yani. Köylü mü ne varmış bu oyunda? O yok. Onlardan yok. Tatilde herhalde adamlar. Ee, baltayla keseceğiz. Yani oyunda ne yapılıyor pek bir fikrim yok. Ee, satış falan mı yapacağız? Ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Ne yapalım bu hayvanları? Olmadı şey yapalım. Biz bir kümes yapalım. Ahır falan. İnekleri falan alırız. Bunlara yemek de veririz. Saman falan. Öyle akar gider. Hadi abi kes. Obsidyen, mobsidyen derken nerelere geldik görüyor musun? dokuz tane de ağaç. Ee, dokuz tane odun kestik arkadaşlar. Yani bence bir bakalım ne yapılıyor, ne ediliyor öğrenelim de ona göre. Şu obsidyen dediğimiz o taş taktığımız yere ben taktım kafayı. Onu çözeceğim. O ne yapıyorsa onu çözeceğim. Siz de yardımcı olursanız arkadaşlar yorumlarda çözeceğiz. Meşe fidanı var. Ee, şunu giyelim. Pardon şöyle giyelim. Değil mi? Buradan giyiyordu. Ee, şöyle. Bu arada bizim karakter de Alex.
Şey ya, Alex'i ya bence kalsın yani. Steve mi olsun ya da. Siz karar verin. Altın külçe yapabiliyoruz da ihtiyacımız var mı ki öyle bir şey? Kamp ateşi çok tatlı, bence olur, yeriz. Yapsak mı? Yapalım lan, ne olacak sanki? Yap, yap anasını. Tamam, şimdi bundan yap. Ee, başka? Başka da bir şey yok herhalde ya. Bu ne abi? Altın avuç. Bayağı zenginiz. Böyle yani. Bence <laughs> olumlu. Bak şimdi şey yapalım arkadaşlar. Şimdi madem bu ev bizim olsun artık. Böyle balkonlu balkonlu. Ses çıkarmayalım. Yani gelelim bu yatağı alalım buradan. Pardon abi. Heh. Ver abi şu yatağı bana. Sarı yatak. Ben zaten altın yatak. O ne lan? altmış tövbe. Madem bura artık bizim ev. Şöyle bir şey yapalım. Yatağı da buraya alalım. Şöyle olur mu? Ya böyle oldu. <laughs> E neyse öyle dursun. Balkon güzel, çatı da fena. Ve balkondan atlayamıyoruz ama ben intihar etmek istiyorum. Zırh yok, zırh nasıl yapacağız? En iyisi mağaralara inmek tabii de. Neyse şu taş maş işini halledersek. Taştan kazma falan bu iş olur. Açıl abi. Bir saniye abi. Bura niye böyle abi? Yani bir çiftlik falan olarak mı düşünmüşler acaba? Bence oğlum olmadı buraya tavuk çiftliği yaparız ya. Bu evi merak ettim, dedim ki burada acaba ne var? O ne lan? Ha fıçı. Fıçıya da mı bir şey koyabiliyoruz? Peki bura ne abi? Tuzak mıydı abi? Açıl açıl. İşte her şeye böyle sazan gibi atlamamak lazım. Neyse. O ne lan ya? Şu karşıda da meramda. Orada ne bok olaylar dönüyor onu da bilmiyoruz arkadaşlar. O zaman bu meramımızı bir sonraki bölümde çözelim. Ee, Bu evin altını kazdık arkadaşlar. Bu evin altına olmadı kazmaya devam ederiz. Merdiven yaparız falan filan bir sonraki bölümde. Ee, bir de o obsidyen denilen taşları koyduğumuz yer ne ve nasıl çalıştırılıyor, ne yapılıyor? O çatıdaki altın neydi? Onu da yorumlarda belirtirseniz arkadaşlar çok mutlu olurum. Ee, şimdi herkese çok teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.